Bakalım şu an gelecek misiniz? Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yayınımız e, şey kalmıştı. Yarım kalmıştı ve ben de bugün dedim ki neden yayın açmıyorum ve yayın açacağım. Evet, ay şu an mobil veri açtığım için gözükmüyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. İlk aşkım ben Hilal. Hoş geldin Hilal abla. Efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sabitleyeyim arkadaşlar.
İlk aşkım ben Hilal.
Ay pardon.
Hoş geldin Hilal abla.
Ee, şu an arkadan sesim geliyor.
Efendim.
Hoş geldiniz. P K X D'ye girelim diyorum ama bakalım ee, gelecek misiniz? Bekleyelim. Hadi bakalım. Bu arada sizce P K X D'ye mi girelim bu yayında da yoksa arkadaşlar e, sohbet mi yap edelim? dokuz kişi olduk galiba. Evet, dört like geliyor. yedi kişi abla demiş. Aa, bir dakika, yorumlar sonradan gözüktü ya. Ne demiş? Selam. Selam, hoş geldiniz. Bugi K-pop selam. F M Ecemiz Skur selam. Sorun olmayacaksa akşam da P K X'e girecek misin? Evet. Arkadaşlar abla sen e, kara kedi ister misin? Üzgünüm. Güzel e, petlerim kalmadı ama istersen kara kedi verebilirim. Aşkım benim kara kedim var. Çok sağ ol bu arada. Düşüneceğim bile yeter. Bugün tespih çekmeye gideceğiz. Ya çok güzel. Adı şey Rümeysa için mi? Abla selam. Selam, hoş geldin Ponçik. Evet arkadaşlar, yorumumu sabitleyeyim. Hoş geldiniz yazısını. Bugün de P K X D'ye girmeyi düşünüyorum. Teşekkürler cevapladığın için, rica ederim. Evet demiş. Bu arada e, adı ben sana yazmıştım Rümeysa ile ilgili bir gelişme olursa falan yaz diye de herhalde görmedin. Teşekkürler cevapladığın için, rica ederim. Ne demek.
O zaman arkadaşlar şey yapalım mı? P K X'e girelim mi? Normalde akşam konuşma canları açıyordum ama siz daha çok P K X D yayınlarını sevdiğiniz için e, P K X D yayınları yapıyorum. Benim tabletim teyzem Gül'de kaldı. Anladım. O yüzden mi cevap veremedin? Abla yarın da açar mısın? Yani zaman bulursam açarım arkadaşlar. Bu arada başımız sağ olsun tekrardan. Abla kedim siyah. E, bu arada adı bende Rümeysa için video yapmıştım. Abla kedim siyah hasretli mantikor var mı? Be- bende yok arkadaşlar. Eskiden vardı ama takas yaptım. Evet demiş. E, o zaman girelim arkadaşlar. Bakalım. Aa ama yorumlarım gözükmüyor. Niye yorumlar gözükmüyor? Ben de ona şey yapıyordum. Şu an yorumların gözükmesini şey yapıyorum arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler canlıya like atabilir mi? Tam demiş. Teşekkürler. Melik, Melis Korkmaz kırk doksan iki lütfen. Arkadaşlık isteği atar mısın ve varsa lütfen Pams demiş. Arkadaşlar ıı, abla sen yana gelemeyeceğim ya telefonun şarjda, şu an tabletimde seni izliyorum. P K X oynarken seni izleyeceğime göre seni yanına gelemeyeceğim. Tamam. Ee, şimdi hoş bugün akşam beri ben arkadaş isteği atacağım, kabul edebilir mi Lalisa? E, yetmiş altı elli üç bence kabul eder bu arada. Özel dünyaya çağırırsın, kabul eder. Yani ilk arkadaş olarak olan birine istek atsam öyle gelsem çünkü ismim şekilde adım Soft Jenny, kodum e, dört bin yedi yüz otuz beş demiş. Tamam. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Evet başımız sağ olsun. Evet şimdi arkadaşlar e, camdaki yorumları açamıyorum. O yüzden bir daha canlı açıp geleceğim arkadaşlar. Abla iki telefondan da demiş. Abla sen P K X'e gelince benim yorum, yorum, yorumuma bakar mısın lütfen? Tabii ki bakarım. O zaman arkadaşlar şimdi e, canlıyı kapatayım sonra açayım çünkü yorumlar gözükmüyor. Ne oldu ki söyleyebilir misin? E, sen a, akşam dokuz onda. Evet şimdi o zaman e, kapatıp geliyorum arkadaşlar. Çünkü yorumlar gözükmüyor. Açarım.